Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi iki mobil ne zaman çıkacak? Konami tarafından açıklandı. Ve büyük bir erteleme geldi. Bu ay ve önümüzdeki aylarda değil arkadaşlar. İlkbahar mevsiminde çıkacakmış. Ta Mart Nisan aylarına kadar ertelediler. Konami'den gelen açıklamaya bakalım. eFootball iki bin yirmi iki güncellemesinin ertelenmesi diyor. Mobil cihazlar için eFootball iki bin yirmi iki güncellemesinin sonbahar iki bin yirmi birden ilkbahar iki bin yirmi ikiye ertelendiğini duyuruyoruz. Büyük bir erteleme geldi. Çok geç bir zamanda çıkacak. He, bununla ilgili de farklı açıklamalara baktığımız zaman da e, çalışmalar yapıyoruz, daha kaliteli hizmetler yapıyoruz filan diyorlar. Oyun içi varlık ve diğer veri aktarımı daha önce açıklandığı gibi olacak. MyClub parası, G P'ler, eFootball puanları aktarılacak denmişti. Mor kart oyuncular normal kart olarak aktarılıyordu. İkonlar aktarılıyor ve her bir ikon için sözleşme yenileme bileti veriliyordu. Bunların değişmediğinden bahsediyorlar. Farklı bir açıklamaları da hani bunun dışında görülmemekte. E peki mor kart oyuncular gelecek mi? Sürekli böyle ikonlar ve iki tane matchday'lerle mi devam, devam edeceğiz? Bari onlar da bir yeni bir şeyler yapsınlar. Transferleri güncelleselerdi aralarda bir şeyde. Onu da yapmadılar. Eldeki oyunu aylardır devam ediyoruz. Böyle bir planları varsa en azından transfer güncellemesini yapsalardı. Geç, geçtiğimiz seneki gibi bir güncelleme olsaydı keşke. Hiçbir şey yapmadan yola devam ettiler ve şimdi de ilkbahara ertelediklerini söylüyorlar ne yazık ki. Ben de uyanır uyanmaz gördüm, şok oldum arkadaşlar. Gözüm birden açıldı zaten bu haberi görünce. Hiç beklemediğim bir gelişmeydi. Bu kadar da erteleyecekleri. Ta ilkbahara kadar da ertelediler. Bakalım farklı bir gelişmeler olacak mı? Dediğim gibi en azından transfer güncellemeleri yapın. Etkinlikleri değiştirin. Haftalık iki maçta getirmeyin. Şu etkinlikleri değiştirin artık. Bıktık Konami Cup, Konami Cup. Hep aynı şeyler. Ufak tefek yine değişiklikler yapsalar. Oyun normal haline dönse ben ona da razıyım. Ona da dönemedik. Hala son üç dört aydır aynı şeyi yapıyoruz. Bakalım ne tür gelişmeler olacak. Oyunu da çok seviyorum. Akşam FIFA Mobile oynayayım dedim. Hani ama onun da tamam etkinlikleri falan çok hoşuma gidiyor da oynanış, PES'in oynanışını daha çok beğeniyorum. Mobil kısmı için söyleyecek olursam arkadaşlar. Ondan dolayı da oyunun daha da gelişmesini, daha iyi hale gelmesini çok istiyoruz. Fakat Konami de bu konularda yanlış yapıyor. Umarız düzeltirler. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.